Gül Hatmi Bal'ın sunduğu Yusuf Harputlu Show devam ediyor.
Teşekkür ederim. Reklamlardan sonra buradayız. Kurmancı bejim. Ere? Çi bejim? Heval? Heval. Ez xortum xorte kurdame. Ez xortum xorte kurdame. Ere?
Lê hevalê me ra bêje çiye navê te, tu dimînî keça Kurdan reşin çavê te. Lê hevalê me ra bêje çiye navê te, tu dimînî keça Kurdan reşin çavê te. Adir berdavi dilê min dilim heliya, hevalê dilim heliya. Adir berdavi dilê min dilim heliya, hevalê dilim heliya. Ez xortim xortê Kurdame, çend sale benda teme, lê keçê ji min dûr nekeve, aşiqê bejna teme. Ez xortim xortê Kurdanım, dijmin ra gurê harim, lê keçê ji min dûr nekeve, te xwarê naylim narim.
Heval ev çend sale çiya çiya digerim, Saba çavê reş û belek ez evindarım. Heval ev çend sale çiya çiya digerim, Saba çavê reş û belek ez evindarım. Le dilberê ez tenegrim gundê wenarım, ez bêtenarım. Ey dilberê ez tenegrim gundê wenarım, ez bêtenarım. Ez xortim xortê Kurdame, çend sale benda teme, lê keçê ji min dûr nekeve, aşiqê bejna teme. Ez xortim xortê Kurdanım, dijmin ra gurê harim, lê keçê ji min dûr nekeve, te xwarê naylim narim.
Selam olsun bütün Arap ülkelerine de. Ta Suriye'den, Suriye'den öyle bir izleniyormuşuz ki aklınız hayaliniz durur. Yemin ediyorum size. İnternet siteme öyle bir yazmışlar ki Suriye'ye selam olsun. Bütün Arap ülkelerine selam olsun. E vallahi billahi yemin ediyorum ya. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Mgo ez xortum xortê Kurdame çend sala benda teme. Erê, erê serçava. Gelek spas. Xwedê razî be. Xwedê ji we razî be inşallah. Levent Karabacak'ın yepyeni taze albümünden bir türkü din, dinler miyiz? Bir tane daha dinler miyiz? Hani alkış bu kadar mı? Yepyeni albümünden Levent Karabacak. Evet, evet.
Malatyalı yarim benim, sensin alın yazım benim. Arap kirli yarim benim, sensin alın yazım benim. Eğer bana yar olmazsan, olur dünyam zindan benim. Olur dünyam zindan benim.
Zindan benim yar. Eğer seni alamazsam olur dünyam cehennemim, olur dünyam cehennemim, cehennemim yar. Malatyalı sevdiceğim, sensin benim tek dileğim. Arguvanlı sevdiceğim, sensin benim tek dileğim. Eğer seni alamazsam yanar bu gençliğim benim. Yanar bu gençliğim benim, gençliğim benim. Muradıma eremezsem yanar bu gençliğim benim. Yanar bu gençliğim benim, gençliğim benim. Eğer seni alamazsam olur dünyam cehennemim, olur dünyam cehennemim, cehennemim yar. Muradıma eremezsem yanar bu gençliğim benim. Yanar bu gençliğim benim, gençliğim benim.
Bu, bu türkünün bir anlamı var. Var. Bunu birine yazmışsın.
Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> Söz müzik bana ait.
<laughs> Eğer diyor seni alamazsam yanar gençliğim benim.
Tabii. Tabii.
Sözüne mi yazdın yoksa?
<laughs> Yemin ediyorum öyle. İyi anladın. Yemin ediyorum sana.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Doğru. <laughs>
Düğün ne zaman?
İnşallah seneye.
Peki sözlüm nerede?
Karşında bak bak ekranda. Ekranda.
Karşımda mı?
Ekranda duruyor.
Vay vay vay.
Ekranda duruyor. <laughs>
Vay vay vay.
Sen çok fenasın.
Allah.
Yemin ediyorum çok fenasın.
Nasıl yakaladım ama?
<laughs> Çok iyi yakaladın.
Allah mesut bahtiyar etsin inşallah.
Can damarımda. İnşallah. Amin.
Canım benim, düğününe hepimiz geleceğiz.
Hep beraber. Hep beraber değil mi abi?
Gitmez miyiz? Engin abi.
<laughs> Gökhan abi, Engin abi.
He? Gider miyiz? Gökhan? Gideriz değil mi? Gitmez miyiz ya? Seni çok seviyoruz.
Ya şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Ama bu türküyü ona yazmışsın belli.
Ona yazdım tabii. Ona yazdım.
İçeride ne dedin? Anana söyle artık bir desin bu işi dedin.
<laughs> Anası da izliyor zaten.
<laughs>
Benim anam da izliyor İzmir'de.
Selam olsun ikisine de.
İzmir'e gitti.
Hepsine.
İnşallah.
Evet, dünürler.
Evet, dünürleriz. <laughs> Çok fenasın.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun canım kardeşim benim.
Ben teşekkür
Hmm. Gökhan Bey nasılsınız? <laughs> Gökhan Doğanay'ı alalım mı? Söylesin mi? Bu kadar alkışa söylemez. Bu kadar alkışa söylemez.
Bu geceyi yine bak sabah esti. Belki de dönersin diye ne çok bekledim. Bu geceyi yine lele bak sabah esti. Belki de dönersin diye ne çok bekledim. Seni yüce Allah'ımdan sarhoş diledim. Belki sapsız ben öldüm, sen neredesin aman aman. Seni yüce Allah'ımdan sarhoş diledim. Belki tapsız ben öldüm, sen neredesin? Neredeysen çık gel, çık gel, kurbanın olam.
Saatlere kızıyorum, geçmiyor zaman. Hasretin katilim olmuş, vuruyor her an. Belki tapsız ben öldüm, sen neredesin? Neredeysen şık gel, şık gel, kurbanın olam. Saatlere kızıyorum, geçmiyor zaman. Hasretin katilim olmuş, vuruyor her an. Belki tapsız ben öldüm, sen neredesin? Yokluğunda unuttu yüzüm gülmeyi. Hasretin içimde volkan yakar sinemi. Yokluğunda unuttu yüzüm gülmeyi. Hasretin içimde volkan yakar ciğerimi. Kime yalvarsam yakarsam getirir seni. Belki tapsız ben öldüm, sen neredesin? Kime yalvarsam yakarsam getirir seni. Belki tapsız ben öldüm, sen neredesin? Neredeysen şık gel, şık gel, kurbanın olam. Saatlere kızıyorum, geçmiyor zaman. Aman aman aman, hasretin katilim olmuş, vuruyor her an. Belki tapsız ben öldüm, sen neredesin? Neredeysen şık gel, şık gel, kurbanın olam.
Saatlere kızıyorum, geçmiyor zaman. Aman aman aman, hasretin katilim olmuş, vuruyor her an. Belki tatsız ben öldüm, sen neredesin?
Sen neredesin? Sen neredesin?
Neredeysen çık gel çık gel, kurbanın olam. Saatlere kızıyorum, geçmiyor zaman. Aman aman aman, hasretin katilim olmuş, vuruyor her an. Belki tatsız ben öldüm, sen neredesin?
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abim benim, sağ olasın.
Teşekkür ediyorum. Ne güzel bir türkü. Senin bu albümde bütün şarkıların, bütün türkülerin çok güzel.
Teşekkür ederim abim benim.
Hepsi çok güzel.
Allah razı olsun.
Zazaca söyledin mi?
Yok, Zazaca söylemedim, bu ikinci albümde inşallah bir tane dedem Hüseyin Doğanay'dan koyacağım bir tane.
Bir tane olsun Zazaca.
Tabii, tabii bir tane inşallah okuyacağım.
Olsun değil mi? Karakolda ayna var. Kız kolunda damga var. Gözlerinden bellidir Cevriyem, sende kara sevda var. Alkış, alkış, alkış. Allah Allah Allah. Allah Allah. Karakolda ayna var, ayna var. Kız kolunda damga var.
Gözlerinden bellidir cevriyem, sende kara sevda var. Moriyede fosforlum, sende kara sevda var. Gözlerinden bellidir cevriyem, sende kara sevda var. Moriyede fosforlum, sende kara sevda var. Var, var, var. Arabil, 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 ta'al, Arabil, ta'al. Biraz yürüyoruz. Ah denizlerin kumuyum, kumuyum, balıkların kumuyum. Denizlerin kumuyum, kumuyum, balıkların kumuyum. Aç koynunu ben geldim cevriyem, ben de Allah kuluyum. Oraya fosforlum, ben de Allah kuluyum. Aç koynunu ben geldim cevriyem, ben de Allah kuluyum. Oraya da fosforlum, ben de Allah kuluyum. Alkış buraya, alkış buraya, alkış buraya. Ah yazı bilmem. Uşağı vereceğiz. Ah Uran kardeş, yazı bilmem, yazı bilmem.
Bu yaz, bu yaz beraberdi. Kuşağı attım hocam. Bu yaz beraberdi. Ah gelecek yaz bilmem, ay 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 yaz bilmem. Ah gül idim kardeş, ay gül idim kardeş, diken oldum. El kahrını gene bugün yudan oldum le daye le daye le daye le daye le daye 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 daye. Ah gündüzler hayalımda, geceler şirin uykumdan oldum ah. Vala kardeş, geceler şirin uykumdan. Dararararım, aç koynunu ben geldim cevriyem, ben de Allah kuluyum. Oraya da fosforlum, ben de Allah kuluyum. Aç koynunu ben geldim cevriyem, ben de Allah kuluyum. Fosforlum, ben de Allah kuluyum. Reklamlardan sonra Engin Nurşani ile dönüyoruz.